Herkese iyi akşamlar. on bir Şubat iki bin yirmi dördün gecesi kapanışı diyelim. Tabii yine biz on iki Şubat'a şu anda girmiş bulunuyoruz. Bugün haftalık kapanışımız gelecek. Hafta sonu nasıl geçirdik? on Şubat, on bir Şubat iki gün geçti. kırk yedi bin yüz ile kırk sekiz bin beş yüz arasında bir yükseliş oldu. İlk önce bir, e, kırk sekiz binlerden kırk yedi bin yüz lira geldik. Orada bir yatay gün geçirdik cumartesi gününü. Bugün sabah bir yukarı iğne attık ve bu sefer de kırk sekiz bin yüz ile dört yüz arasında bir gün geçirdik. dört saatlik grafiği bu şekilde gözüküyor gördüğünüz üzere ki son dört saat içerisinde birazcık satış eğilimimiz daha fazla ama şurada gördüğünüz iğneler dokuz yüzün altına kendini salmadı. kırk sekizi aşağıya kırdılar her seferinde ama daha aşağıya salmadılar. Dominans daha yüksekti. Birazcık hafiften geriye doğru yine geliyor son saatlerde. Ee, gün başında sabah piyasa, daha doğrusu altcoin'ler yeşil ağırlıklıydı ama akşam üzeri, e, artık hepsi böyle bir kırmızı eksi birlere indik. Çok bir şey yok, çok değişen bir şey yok. Fakat, e, dominansta işte neyi görüyoruz? E, bu yükselişte gördüğümüz, e, bir trendi vardı. Sürekli dominans yükseliyordu. Kırmıştık, tekrar yukarı atmıştı kendisini. Tekrar aşağı dalıp tekrar kırmıştık. Şimdi tekrar sanki o trendi test, e, trendi test yapıyor. Yani geçen gün de konuştuk. Buradaki W formasyonu umarım olmaz. Şuradaki yerlere elli dörtlere temasımızla beraber geriye dönmeyi ümit ediyorum altcoin'ler açısından. Bitcoin açısından baktığımızda ise yani çok güzel bir şekilde şu anda E T F kararının geldiği yerdeki zirve noktalarını tekrardan şu anda, e, yokluyoruz. Yokluyoruz, oradayız ve, e, totalde baktığımızda da şöyle açıyorum size totali. Total market cap'te de gördüğünüz gibi bakın yukarıya iğne atmıştık ama artık bu sefer ekümüle olacak şekilde dört saatlik bir gündür bu seviyeyi bu sefer koruyoruz. E, günlük bazda baktığımızda da gördüğünüz üzere daha üst seviyelerden dün kapanış yaptık. Market cap olarak, Bitcoin olaraksa daha üstteyiz. Yani kırk yedi binde kapanış yapmıştık. Dün kırk yedi bin yedi yüzde yaptık. Bugün de bir aksilik olmazsa kırk sekiz binlerde bir kapanış yapacağız.
Ee, daha farklı olan bir şey var. Ne var? Haftalığımız. Şu haftalığa bakar mısınız? Yani E T F kararının olduğu zaman ya tamam yukarı vurduk ama aşağıya doğru boğalar, şey özür dilerim ayılar öyle bir bastırdı ki yani arkasından nereye kadar? otuz sekiz bin dört yüz beş yüzlere kadar ne yapmıştık? iki hafta boyunca inmiştik. Bu sefer oradan da boğalar çok indik dediler. iki hafta bir nötr piyasa. Ee, hatta şurada haftalık baktığınızda şu çekiç neredeyse diyeceğim. Bundan sonra bir düşüş bekleyebilirim diyeceğim ama çok güzel bir alım geldi. Hacim o kadar baskın değil olmayabilir ama çok güzel bir haftalık mum kapanışı yapıyoruz. Şuraya bakar mısınız? Yani neredeyse kılçık yok. Yani şu yukarıya doğru biraz gider. Saat yani üçe doğru kapanışta kırk sekiz beş yüzlere falan gelirsek neredeyse maripozu, haftalık <laughs> maripozu diyeceğim. Yani önümüzdeki haftada biz burada kocaman bir yeşil mum göreceğiz diyeceğimiz bir mum. Yani bu çok pozitif. Lütfen bunu kaçırmayın. Ee, hala pozitifiz. Hala e, olumsuz bir şey görmüyorum. Haftalıkta biliyorsunuz hani şu e, E T F kararına kadar şuradaki yükselişte e, R S I'miz çok üstlerdeydi. Ama e, aşağıya doğru şuradaki inişte e, gazını aldılar. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Ve şu an çıktığımız yerin şu haftalık mumda çıktığı değere bakar mısınız? Bir şey yok. Yani şuradaki gibi biraz şurada yürüyecek olsak acaba şuradaki A T H'ı alır mıyız? Size bir soru işareti olarak <laughs> atıyorum bunu bir kenara. Ee, çok fazla konuşacak bir şey yok. Yine güzel bir gün geçirdik. Güzel bir hafta sonu geçirdik. Ee, ben mutluyum. Güzel bir haftayı geçirdik. Ben mutluyum. Ee, şimdiye kadar konuştuğumuz şeyler gerçekleşti. Ama bugün şöyle altcoin'leri biraz daha yeşil görmek isterdim. Fakat e, dominans biraz bizi bozuyor. Öbür taraftan on iki saatlik e, sürekli takip ettiğimiz e, spot Bitcoin'de durumumuz ne? Gördüğünüz üzere bir iki gün, cumartesi günü şöyle yukarı attık. Bugün sabah yukarı attık. Artık burada birazcık kar realizasyonu mu deriz? Yani e, totalde günlük olarak baktığımızda aslında Bookmap'ten kontrol ediyorum. E, artıda olmamız gerekiyor ama şu anda çok böyle cüzi miktarda Bookmap'te bir kırmızılık var. Yani e, nötr bir gün geçirdik diyebilirim şu an için. Alışlar daha yukarıda olmasına rağmen satıcılar biraz daha baskın sattılar ifadesini kullanacağım. E, Hedefimize doğru geldik mi? Geldik neredeyse. Yani kırk dokuz bine şurada bir şey kalmadı. kırk sekiz beş yüz altı yüzlerden geri döndük. Yani mumlar, e, şey çalışmıyorlar. <laughs> Nokta usulü çalışmıyorlar. Bölge olarak gidiyorlar. E, ama dönersek şuradaki likidasyonu da almayı ben bekliyorum. Şunun üstüne gelir. Şuradaki haftalık kapanış veya trendi de bir zorlar. Bir iğne atar falan. Ondan sonra aşağıda dönebilir birazcık. E, ama her şey şu anda çok güzel, pozitif, güzel ilerliyoruz. Tabi burada, e, şöyle indik, tepemizi yaptık. Şöyle bir üst daha tepe yapıp sonra hani şu tepenin devamı şurada bir yatay gitme ya da işte ne bileyim şuraya gelip şuralarda bir yatay gitme mi dersiniz? E, şu, şunun üzerinde bir tepe yapacaksak nerede yaparız? Yani elli bir elli ikinin üstünde şurada bir tepe yaparız değil mi? Şunların da şöyle likidasyonunu böyle alıyormuş gibisinden üst seviyelerden. Şuranın üstünde elli ikinin üstünde şöyle tık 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 elli iki ve aşağı doğru işte dibini yapacağımız bir formasyon da olabilir. Sonrasını ondan sonra konuşuruz. Ee, her şey güzel. Momentum yukarıda güzel, gördüğünüz üzere R S I yerinde. Söylenecek çok bir şey yok. Sabahki yayında kırk nokta on altı ya da on yedi idi. Yani sürekli baktığım için artık bazen rakamları kaçırıyorum. Ee, şu geri gelmede binde ikilik yine bir balina alışı var. Binde ikiyi çok kale almıyorum. O kadar yüksek bir rakam değil. Ama yine aldılar. Binde iki aldılar. Ee, son zamanlarda gördüğümüz en üst seviyeye geldi. kırk nokta on dokuz, on sekizi görmüştüm. Ee, üç dört gündür bir şey almıyorlardı. üç dört gündür, üç gündür, e, şuradaki çıkış boyunca şöyle yapıyorum size. Şurada yani, e, yedi Şubat'tan bugüne kadar beş gündür balinalarımız, eski yayınlardan da bakabilirsiniz. Yani kırk nokta on altı ile on sekiz arasında gittiler geldiler. Onlar ellerinde tutuyorlar ve şu anda yukarı gidiyor. Yani biz malı aldık, tuttuk, biraz yukarı gitsin. Ee, şunu satmaya başlarlarsa ben de buradan kademeli çıkışlar yapacağım. Ne zaman yaparım? Ee, tekrar ediyorum size. Şöyle büyük zaman diliminde göstereceğim. Bu bizim on beş on altı binden yükselişimiz esnasında şu hareketi yaparken, şu yükselişi yaparken otuz dokuz nokta sıfır altılardan otuzlara kadar, yani otuz dokuz nokta otuza kadar binde otuzluk aldıklarında biz üç beş bin dolar yükseldik. Sattılar, düştük. Onlar aldılar, otuzlara kadar getirdiler. Yükseldik, sattılar. Şuralarda daha satıyorlardı, yani bu zirvelere gitmeden satıyorlardı. Sonra biz düşüyorduk. Şuralarda alıyorlardı düşerken. Sonra biz yine çıkıyorduk, yine düşüyorduk. Yani bunu otuz dokuz nokta sıfır altı ile otuz beş arasında yaptılar. Yani binde otuzluk, e, bir, e, total Bitcoin'de yaptılar. Şu an durum ne?
Size gösterdim. otuz dokuz nokta sıfır altılardaydık şu E T F kararında, düşüşüyle beraber yüzde bir nokta ikiye yakın şu anda mal topladılar. Yüzde bir, bakın binde, e, on, binde otuz demiyorum. Yüzde birin üzerinde bir mal topladılar ve bu şu anda topladıkları malı ellerinde tutuyorlar, değiştirmiyorlar. Ha, birazcık tabii, e, bu E T F ile birlikte BlackRock'ın vesairenin uzun vadeli aldıkları Bitcoin'ler var. Tabii ki bunu da göz önüne alacağız. Ama buradaki rakamı ben kırkın altına doğru şöyle hafiften inecek olursa, örnek veriyorum, elimde işte on bin dolarlık mal var. iki bin dolarını çıkarırım. Bir yirmi daha mı düştü? iki bin dolar daha çıkarım. Ha, yukarı dönüyor. iki bin dolarımı geri alırım. Öyle bir taktik izleyeceğim. E, çünkü aşağı düşüşlerde kademeli olarak mallarıma girdim. Şu anda benim açımdan düşündüğüm için güzel geliyor her şey. E, sizler için de umarım güzel gelir. Stratejinizi belirleyin. Balinaların ayak izinde yürümeye gayret ediyoruz. Onlar malı aldılar. Şu anda izliyorlar. Yani biz de izle ve gör politikasını uyguluyoruz. Onlar ne yaparsa taklit etmeye, arkalarına taklit demeyelim de arkalarından takip etmeye gayret ediyorum. Ee, çıkarlarsa inşallah biz de zamanında yakalayıp ufak ufak çıkacağız. Alıyorlarsa biz de ufak ufak alıp arkalarından yürüyeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hafta kapanıyor. Umarım önümüzdeki hafta güzel bir hafta olur. Herkes bol bol kâr eder. Ee, güzel günler görürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.